Selam arkadaşlar. Bugün Garipçe Köyü'nü keşfedeceğiz. Nerede ne yapılır, nerede ne yenir, nasıl gezilir, nerede ne var, kalesi, geçmişi ve yaşanmışlığıyla beraber bugün keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Garipçe'nin ilk girişi bizi direkt böyle karşılıyor. Camisi, bakkalı. Ve burada kadınlar kendi yapmış olduğu ürünleri satmakta. Reçeller, kayısı reçelleri, turşular, yapraklar, kendi ürünlerini burada satış yapıyorlar. Ve sonrasında buradan iskeleye doğru yürüyüş var. Buradan sonra keşif devam ediyor.
Başlayın Evet, ben de seni çok seviyorum.
Ve arkadaşlar burada Karadenizliler yaşıyor. Geçmişte insanlar Karadeniz'den göçüp bu Garipçe köyüne yerleşmişler. Burada da hayatlarına tıpkı Karadeniz'de olduğu gibi devam ediyorlar. Balıkçılıkla, ağla ve birçok şeyle uğraşıyorlar. Şimdi küçük bir eve gireceğiz. Burada insanlar kendi ağlarını hazırlayıp balığa, avcılığa hazırlık yapıyorlar. Hadi bakalım girelim bakalım. Ve burada bizi küçük bir kedi karşılıyor tabii ki de. Kapıyı açıyorum.
Buralı işte, Garipçe köyü.
Garipçelisiniz, saygılar abi. Çünkü aslında şöyle bir şey, e, balığı, avı Karadeniz'de daha çok yapıyor.
Evet.
Rize'de ben şahit oldum, Trabzon'da şahit oldum.
Karadeniz.
Ve Rize'de kısa bir süre kaldım. Orada bayağı yerlisiyle ben zaman geçirdim.
Evet.
Çok güzeldi ve ekstra da şöyle bir şey var. Mesela burada nasıl yapıyorsun abi? Ağını hazırlıyorsun. Sonrasında nasıl yapıyorsun?
Ağları tamirat ediyorsun.
Hı hı.
Ee, sezon bittiği zaman tamirat ediyorsun. Hazırlık yapıyorsun. Sezon açıldığı zaman tekrardan ağları vazife görüyor yani ağlar.
Peki ne kadar sürüyor bir denize açılman, balık sürecin?
Vallahi o denize bağlı.
Hı hı.
Mesela kalkan avına gidersen kalkan avına şeye gidiyorsun. Karşıya Rusya, Romanya.
Oo, bayağı açılıyorlar. Bayağı açılıyorlar.
Tabii orada üç gün, beş gün duruyorsun. Ama burası öyle değil.
Aa,
Burası mesela burada bir gün akşama kadar geliyorsun dışarıya.
aa.
Sabahleyin gidiyorsun, gece sabaha kadar dolaşıyorsun.
Ciddi bir emek var gerçekten. Hem burada hem denizde.
Denize.
Gerçekten. Ve burada rast gelsin. Umarım emeklerinize değiyordur da gerçekten.
Ya değil mi? Balıkçılık zor iş ya.
Evet, evet, evet. Emek var çünkü üstad.
Balıkçılık zor ha.
Emek var.
Emek var.
Evet, evet, evet. Kısa da söylemesi ayıp, ben bir Bartın'da zaman geçirdim. Oradaki abilerle sohbet ettim. Adam yıllarını vermiş senin dediğin gibi.
He.
Kayık tamiri yapıyor. Ekstra böyle işte ağ tamiri yapıyor.
Ağ, ağ yapıyor.
Açılıyor.
Evet, evet.
Cidden yılların deneyimi var. Çok emeği var.
Var, var abi.
Sonsuz saygı.
Var. Devamlı çalışıyorum işte.
Sonsuz saygı.
Balıkçılık zor abi. Ne yapayım?
Kolaylıklar diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Garipçe'nin burada kendi yerlerinin yaşadığı yerler. Hepsi Karadenizli ve sol tarafta da yaşantı devam ediyor. Buraya geldiğinizde restoranlar sizi karşılıyor. Hep beraber ailenizle, eşlerinizle, dostlarınızla bir şeyler yiyip içebileceğiniz, sohbet edebileceğiniz bir kıyı kasabası. Ve hemen sahilin dibinde. Ekstra olarak da insanlar burada kendi yapmış olduğu el işçilikleriyle beraber satmış oldukları takılar ve bileklikler, kolyeler. Buradan istediğiniz kişilere hediye eşyalar satın alabilirsiniz.
Buraya geldiğinizde kaleye çıkış sol taraftan. Ama kale restore edildiği için tamamen insanlara şu anda kapalı. Gizli bir şekilde girmeye çalışacaktık fakat e, engellendik. Pek mümkün olmadı. Bu şekilde de kıyısı var. Ve yerli çocuklar etrafta geziniyorlar. Selam. <laughs> Teşekkürler.
Aleykümselam. Abi kanalın adı ne? Abi.
Selam.
Selam.
Kanalın adı henüz şu an konmadı. İlk içerik. Yakında umarım koyup ve bu içeriği tamamlayacağız. Ama bu bir hatıra olsun diye kalkacağım böyle.
İnşallah.
Abi adını ne koyacaksınız kanalın?
Saygılar. Şu an hiç belli değil biliyor musun? Ama önerim var mı ya da evet.
Önerin var mı?
Aslında İstanbul'u keşfediyoruz. Tarihi yerlere gidiyoruz. Farklı şeyler yapıyoruz.
Abi kaleye gireceksiniz, kapalı.
Kaleye girerseniz kapalıymış. Peki neden kapalı? Bize bunu biraz açıklayabilir misin? Kale neden kapalı?
Altın falan var mı? Abi vallahi hiç bilmiyorum.
Oh. Yani defineciler yüzünden mi?
Ya bilmiyorum da altın.
Belki olabilir.
Ne? Abi tadilat falan yapıyorlar.
Burada bir
O yüzden kapalı ve giriş sağlanmıyor.
Evet.
Peki bu tadilat ne zaman biter? Var mı bilgisi olan?
yok, artık tadilat sonlandırıldı.
Abi abi ben bir ay,
Aa.
Yok.
Artık da açılmayacak.
Hiçbir zaman mı
Açılacak.
abi ben bir ay sonra
açılmayacak?
Açılmayacak.
duydum ama bence
Açılacak.
Açılmayacak.
Fener'inkini yapacaklar, sonra buraya gelecekler.
açılmayacak.
Hayır.
Aynen.
Hayır.
Görürsün.
Hayır. Fener'inkini yapabilirler.
Peki umarım ne derler ilerleyen yıllarda tekrar açılır. Çünkü ziyaretçiler geldiğinde burada tarihi dokuları da görmek isterler bence.
Abi Fener'inki yapılıyor şimdi.
Hı-hı.
Şimdi Garipçe'ye gelecekler işte bir sene iki sene sonra galiba.
Umarım o zaman dek rahatlar ve o zaman da gelir kaleyi görürüz umarım. Çok sağ olun, kendinize iyi bakın.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Görüşürüz abi.
Evet arkadaşlar, Garipçe'nin içinde farklı restoranlar ve farklı kafeteryalar da var. Böyle geldiğinizde bu tarz mekanlarda zaman geçirebiliyorsunuz, yemeğinizi yiyebiliyorsunuz, arkadaşlarınızla, ailenizle sohbetler edebiliyorsunuz. Böyle güzel bir yer hazırlamışlar arkadaşlar.
Osmanlı'da da üçüncü Mustafa döneminde inşa edilmiş ve kurulmuştur. bin yedi yüz elli yediler ve bin yedi yüz yetmiş dört yıllarında tamamen insanların yaşadığı ve kalenin gerçekten etrafı gözetlediği ve herhangi bir kuşatmaya karşı her zaman koruma sağladığı bir yer olmuş. İnsanlar burada uzun zamanlar yaşamış. Orta çağdan, eski çağdan günümüze kadar gelmiş bir nokta. Gerçekten çok güzel bir kıyı kasabası. Gelip görmeye değer. Burada farklı patika yolları da mevcut. İnsanlar buralardan çıkıp Garipçe Köyü'nün farklı noktalarında tepelerden manzara izleyip manzaraların fotoğraflarını çekip ya da sadece seyredip içlerini ferahlatabiliyorlar. Ve burada yerli bir kedi bizden kaçtı tabii ki de. Çok farklı, çok değişik bir havası var. Gerçekten minik bir İstanbul köyü ama insanı farklı hissettirebiliyor. Ve Boğaz'ın dibinde arkadaşlar. Boğaz Köprüsü hemen yanında. Enfes bir görüntü. Ufuk çizgisi çok güzel. Harika. Gerçekten nefes kesici bazen noktaları. Çıktıkça çıkıyorsunuz arkadaşlar. Farklı noktalar var gerçekten. Keşfedin.
Sıkıntı yok ki. Yok yok, seni engellemiyorum. Arkadaşlar enfes bir patika var ve patikayı yürüyorum. Bu arada gerçekten patikada yürürken insanlar kendi çöplerini bayağı çevreye atmışlar. Mükemmel bir manzaradan bahsediyoruz, mükemmel bir yerden bahsediyoruz ama madalyonun diğer yüzü de böyle maalesef. İnsanlar gezip buralarda zaman geçirip etrafa çöplerini maalesef ki bırakıyorlar. Bunu yapmamak en doğrusu. Çünkü insanın kendine olan öz saygısıyla alakalı ya. Bu kişi bir şeyleri aşamadıysa, kendine bir şeyleri katamadıysa maalesef ki böyle yerlerde ne işin var abi, niye geldin? Anlıyor musun? Yani doğru insan olmak çok farklı bir şey ya. Çöpü atmamak, kendine dikkat ettiğin kadar neden çevreye dikkat etmiyorsun? Çünkü burada barınıyorsun ve yaşıyorsun yani. Yaşam çok kıymetli bir çizgi arkadaşlar. Sizce böyle olması mantıklı mı? Bu doğru bir şey mi sizce? Keşke yanıma büyük bir çöp poşeti alsaymışım. Hiç buraya geleceğime böyle bir şeye karşılaşacağımı düşünmedim. Ama maalesef ki Türkiye'de insanlar hiç duyarlı değil. Gerçekten bir şeyleri aşabilmiş değil. Gelip buralarda böyle şeyler yapıyorlar. Çok gerçekten üzücü olmuş. Buradan da daha yukarılara çıkılıyor. Ama lütfen arkadaşlar yanınıza böyle yiyecek, içecek, besin aldığınızda lütfen bunları kullandıktan sonra tekrarında yanınıza alıp bir çöpe atın ya da bir konteynere atın. Çünkü satın alırken sizin, onunla işiniz bittiğinde sizin değil mi? Tabii ki de sizin. Lütfen vicdanınızı dinleyin. Bazen vicdanınıza gerçekten saygı duyun. Geliştirmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi buraya tekrardan sen gelmeyeceksin ama yarın gün ailen gelecek, dostların gelecek, başkası gelecek. Yani vatan millet sevgisi dediğimizde herkes klavye başında bir şeyler yazıyor ve bir şeyler paylaşıyor ama lütfen bunu gerçekten özünde de var edelim ve yaşatalım toprakları. Gerçekten çünkü bu topraklar için bizim için çok savaşmış insanlar var, çok kan dökmüş insanlar var. Atalarımıza, geçmişimize, ecdadımıza lütfen saygı. Lütfen saygı. Sevelim böyle yerleri. Ve etrafı çöp atıp kirletmeyelim lütfen. İyi hafta sonları. Çok sağ olun.